Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Red Dead Online videosuyla karşınızdayım. Bugün oyuna özellikle yeni başlayanlar için, ben de çok olmadı başlayalı, yeni başladım sayılır. Bildiğim şeyleri ufak ufak onlara da aktarmak istiyorum. Şimdi bu postanelere gittiğinizde size belli başlı teslimatlar geliyor.
You have a problem?
Şimdi mesela postane kutusu içerisinde ünlem var. İnelim abi. Burada postacıya geliyorsunuz.
Welcome, friend.
Teslimatları topla diyor. Ne varmış? Ok yanıcı etkinlik ödülü açıldı. Bunu almışım ben. Şimdi sizin eğer oyunun başından beri almadıysanız bunları topladığınızda size haritalar veriyor.
All right. Bye then.
Şimdi göstereceğim size onu. Çantanızı açıyorsunuz B tuşuna basılarak. Şurada belgeler bölümü var. Mektuplar, telgraflar ve define haritaları. Açtık. Bak şu an bende dört tane vardı. Bir tanesini yaptım. üç tane var. Blue Water bataklığı diyor.
I ain't see no need to have a gun out, do you?
Bunu şimdi işaretledim. Bize yerini gösterecek. Bölgeyi araştıracağız. Saint Denis'e de yakınmış. Ama bir talihsizlik yaşadım. Atım kayboldu. Gitti. Artık e, para kasıp tekrardan yeni at alacağım. O yüzden o zamana kadar eski atımla beraber devam ediyorum. Bu videodaki amacımız sizlere e, define haritalarını nasıl kullanabileceğinizi, onlardan nasıl kazanç sağlayacağınızı gösteriyorum. İlerleyen bölümlerde de bununla ilgili daha böyle detaylı bir bilgi alabilirsem onu da yine aktarırım. Evet, Saint Denis'den ayrılıyoruz. sekiz nokta dört dolar başımıza ödül koymuş burada. sekiz nokta dört dolar atın hemen yoruldu abi, hemen. Zayıf bir at olduğu için çok çabuk yoruluyor. Neyse, gideceğimiz yol çok uzak değil, o yüzden çok fazla zamanımızı harcamayacak. Yalnız bu <clears throat> define... Aman ne sesi geldi orada? Ayı mı var? Allah ayı var. Allah ayı var. Ananı avradım. Lan öz. Bu ayıyı öldürüp postunu mostunu da alabiliriz ama <clears throat> şu an bu videonun konusu değiller. Evet. Bu bölgede araştıracağız abi. Aa, burada timsah falan var ya. At korkar bundan.
Yılan mılan var. Oğlum bataklık burası iyicene. E, burada nasıl biz araştırma yapacağız? Ayı da geliyor. Ben silahımı çekeyim de abi. Ama ne olur ne olmaz. Şu evde olabilir. Bak timsah var orada. Burası bataklık. O yüzden burada bu tarz hayvanlar çok oluyor. Herhangi bir ipucu bulamadım ama. Şurası şeyin dışı mı? Alanın dışı mı? Dışı aynen. Orada olmaz o zaman. Bu bize mi ateş ediyor bu arkadaş? Mouse'un tekerlek tuşuna bastığınızda size ipucu verebilecek bazı şeyler çıkabilir. Kaçtı. Evet. Ha bak şurada bir kayık gibi bir şey var. Ana. Ölmedi o. Kaçtı. Evet. Burada burada. Buldum. Abi timsah yemi olmayalım da. Evet, sandığı açtık. Ne var? İçi boş mu? Nasıl ya? O zaman burası değil. Lan ben de bulduk diye sevindim. <laughs> Biraz daha bu taraflarda gösteriyor. Şurada olabilir mi? Bak orada da bir kutu var. Define haritası da neden içeride bir şey var ama yok. Gene alınacak bir şey yok. At nereden lan? Kızım buraya gelsene. <clears throat> Arkamda. Şu tarafa gitmem gerekiyor. Değil mi? Öyle görünüyor. Gidelim bakalım. <clears throat> Yani tam olarak size haritanın yerini göstermiyor. Sadece belli başlı yönergeleri takip etmeniz gerekiyor. Tamam, atı hiç bulaştırmadan biz gidelim. Buralarda bir ipucu falan da yok. Buraya geçelim. Burada da yok. Buraya bir geçeyim abi tekrardan. Buraya gitmiş miydik bilmiyorum ama. Buradaki orada bir şey var. Kayık gibi bir şey var. Belki burada vardır. Burayı açtık. Burada bir şey çıkmadı. Tek tek bakacağız abi. Her yere bakacağız. Şimdi haritanın üst, üst kısmına bakıyoruz. Alt taraflarına da bakacağız. Ayı var orada. Abi ayı varsa sandık oradadır ha. Ben sana diyeyim. Peki ben... Kızım sen bir dur. Seni uzaklaştıramıyoruz ki. Gelmişken bunu da halledeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Kötü ayı postu. Yani çok iyi bir şey değil herhalde ama. Buralarda bir yerlerde bir şeyler olabilir mi? Şimdi haritanın neresindeyiz? Üst kısmına geldik. Kısmı bir araştıralım abi. Şu sahil kısmını. Buralarda bir şey yok gibi. Aa, şurada bir şey var.
Hadi oğlum inşallah sensindir. Ama bu da yani çok hazine gibi durmuyor. <clears throat> Aa yok. Geçen aldığım hazine bu kasa boyutundaydı. Evet, sanırım bulduk. Gold bar. Evet, bir nokta kırk yedi gold. Çok iyi. yüz kırk altı dolar. Güzel. Aynen. İşte bu şekilde, e, toplayıp mesela bir nokta kırk altı gold çok iyi verdi ve yüz küsür dolar verdi. Bu şekilde define haritalarını, e, toplayabilirsiniz. Çantanızdan B tuşuna basıyorsunuz. Şurada belgeler bölümü var. Gerçi bu İngilizce olabilir sizde. Sondan bir önceki diyebilirim. Define haritalarından seçip, e, görevi yapabilirsiniz. Ben şimdi ikinciye gidiyorum. E, sizler de denerseniz, eğer yapamadığımız bir şey olursa videonun altındaki yorumlar kısmına yazarsanız hep beraber çözmeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.